Sevgili yükselen yengeçler ve Solar Return'ünde yengeç burcu yükselen kişiler. Şimdi bu mesajlarım sizlere geliyor. Ne çektim be diyebilirsiniz bu yıl özellikle. Şimdi bu dolunay etkisi sizin yine önemli akslarınızda 4-10 aksında gerçekleşiyor olacak. <clears throat> Şimdi burada aile, iş konuları, kariyer konuları, toplum önündeki statünüz, bunlar çok önemli. Bu alanlarda böyle hızlı başlangıçlar yapmaya, hızlı kararlar vermemeye dikkat edin lütfen. Çünkü biraz zorlayıcı etkiler mümkün. Karmik olarak da özellikle <clears throat> tetiklenecek bazı durumlar mümkün. Yaşayacağınız sınavlar, deneyimler sizi biraz zorlayabilir. Bu konular ailenizle ilgili olabilir, anne baba figürleriyle alakalı, otorite figürleriyle alakalı, patronlarınızla, toplum önündeki statünüz, kariyeriniz, işte yengeç, yükselen yengeç olan kişiler için mesela kariyerinizde önemli bir aşamada olabilirsiniz ya da çok zorlandığınız bir dönemde olabilirsiniz. Özellikle yeni iş arıyorsanız <clears throat> kariyeriniz, statünüz ve title'ınızla alakalı bir çalışma içerisindeyseniz eğer, bununla ilgili zorlayıcı bir süreç olabilir bu Ekim ayı. 4'ü itibariyle <clears throat> sizin yaşayacağınız zorlanma birazcık daha baskın olabilecek gözüküyor. 5'inde Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte bu konularda yine hak, hukuk, adalet arayışı, bu alanlardaki ilişkilerinizle ilgili biraz zorlanmalar, kendini ifade etmekte, ne istediğini anlamakta, ben ne istiyorum, nereye aitim, ne yapıyorum şeklinde sorgulamalarınızın bu ay çok daha fazla olacağını düşünüyorum. Yine köklerinizle ilgili konularda çok derinlere inmeye çalışabilirsiniz. Burada bir mücadele verebilirsiniz. Burada bir şeyleri aydınlatmaya, ortaya çıkartmaya çalışabilirsiniz. Aynı zamanda sizin aslında gelecekteki kariyer konunuzla alakalı, gelecekteki title'ınızla bağlantılı olarak da yaşayacağınız ne kadar zorlayıcı da olsa bu deneyimlerin önemli olacağını düşünüyorum. 9'unda Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte keyif alanlarınızla alakalı biraz daha detaylı, işte düşünceleriniz, fikirleriniz daha detaylanabilir. Daha fazla finans konuları, maddi konular, bu alanları da düşünebilirsiniz. İletişimlerde yaşayacağınız aksaklıklar, sorunlar yine sizin için oldukça önemli olabilir. Bunların olmaması için biraz daha dikkat etmelisiniz. Mesajlarınıza, yazışmalarınıza dikkat etmelisiniz diyebilirim. Yine <clears throat> 14'ünde gerçekleşecek olan tutulma yine sizin bu 4-10 aksınızda gerçekleşiyor. O yüzden dedim bu ay sizin için oldukça önemli, böyle karşıtlık fikirlerin, düşüncelerin, çalışmaların, projelerin olduğu, zorlandığınız, böyle bir tam bir doğum sancısı çektiğiniz, ben bunları neden yaşıyorum, neden bu kadar zorlanıyorum, neden istediğimi kolay elde edemiyorum şeklinde aslında bir takım düşüncelere ya da uğraşlara girebilirsiniz ama bunun temelinde yatan Yengeç Burcu'nun sahip olduğunuz, eğer bazılarınızda negatif tarafı çalışıyor olabilir, gölge yanınız çalışıyor olabilir. Bunları görmeniz, anlamanız ve bu yanlarınızı değiştirmeniz için hayatınızda, ailenizle ilgili temalarda önemli noktaların ya da kariyeriniz, title'ınızla ilgili önemli konuların ortaya çıkması için yaşamanız gereken deneyimleri yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Burada şuna bakın mesela kariyerinizde bu ay bunu değerlendirmeye çalışabilirsiniz. Doğru bir yolda mıyım? İstediğim alanda mıyım? <clears throat> Benim görevim, benim işte kendime katacağım alanlar burada mı? Şu an bir işte çalışıyor olabilirsiniz, belli bir kariyeriniz olabilir ama bu sizin bu hayatta yapmak için geldiğiniz bir alan mı? Yoksa başka alanlara gitmeniz mi gerekiyor? Bu zorlanmaları neden yaşıyorsunuz? Bu uğraşı neden veriyorsunuz? Kendinizde neyi değiştirmeniz gerekiyor gibi konuları bu ay biraz daha düşünebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine çalışma ortamınızda daha özgür olmak isteyebilirsiniz. Daha rahat hareket etmek isteyebilirsiniz. Seyahat etmek, gezmek, ya biraz dolaşarak çalışmak istiyorum, biraz daha keyif almak istiyorum yaptığım şeylerden diyebilirsiniz. Yalnız karşılaşacağınız konular, olaylar, durumlar sizi bu isteğiniz noktasında biraz sıkıştırabilir. O sebeple yani çok kafaya takmadan, yengeç biraz takar ya, çok böyle <laughs> kafaya takmadan, çok böyle yazmadan, çok fazla geçmiş hesabı yapmadan biraz daha kendinizi değiştirmeye ve dönüştürmeye çalışmalısınız diye söyleyebilirim. Keyifli bir ay geçirmenizi dilerim. Bir sonraki burcumuz Aslan Burcu'yla devam ediyoruz.